O, Las Vegas mı? Lan nasıl yani? Türkçe'ye dön kanka. Bir dakika bir Türk ol iki saniye. Ben orada olabilirim bu arada. İki kaizeni biliyor mu ya? Hangisi? Otel hangisiydi? Kanka bu Caesar Palace burada. Palazzo nerede? Ha bak şuradayız. Bizim otel şurası. Sesin altınız, altınızda yaşıyordu bunlar altında yaklaşık 320 kilometrelik bir tünel ağı bulunuyor. Ve bu tünellerin içinde köstebek insanlar olarak bilinen bir topluluk yaşıyor. Bu tünelden çıkıp gün ışığı görmemiş biriyle karşılaşmak istediğimden emin değilim. Medeni olmayabilirler. Bu tüneller 7 kat aşağıya kadar iniyor. El Nasıl ya? olan var? İnsanlar burada griye dönüyor. Hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var. Şehir lüks otelleri, kumarhaneleri... Bizim kaldığımız neresi? Şu işte, şu büyük bina. arkadaki şu bu da ait zaten. ...ve sonsuz eğlencesiyle göz kamaştırıyor. Her yıl milyonlarca insan Las Vegas'ı ziyaret ediyor. Ama çoğu bu çöl cennetinin hemen altında ne olduğunu bilmiyor. Bitmek bilmeyen karanlık ne bunlar, bunlar bağımlılar düşünme ve bunlar? davranış biçimini etkiliyor. Kafamdan tam silahla bu. Tam şu an olduğumuz yerde dün gece biri can verdi. Aralarında bu karanlık dünyada doğanlar bile var. Bu insanların bir kimlikleri yok ve kanundan uzak durmak için bu tünellerde saklanıyorlar. Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada çalışmaz. Bu gördüğünüz Las Vegas'taki tünellerin haritası. Bu tünel sisteminin içinde yaklaşık 1500 kişi yaşıyor. Tünellerin mahalleler, sokaklar gibi kendi isimleri var, değil mi? Evet. Şehrin yüzeyindeki herkes yer altında neler olup bittiğinden habersiz. Birbirine bağlı birçok tünelden oluşan İngilizce mi konuşuyor burada arkada? Ruhi, değil mi? Evet Türkçe Peki, seslendirme yapıyor. Allah Allah adam Adam birbirine Türkçe'ye seslendirme yapıyor. Herkes yer altında neler olup bittiğinden habersiz. Birbirine bağlı birçok tünelden oluşan bu sistemin içine dalmak üzereyiz. Tünel halkının hayatlarını inşa ettiği karanlıklara inme zamanı. Bu nalokson. Bir çeşit burun spreyi. Yasa dışı madde kullanımı nedeniyle birinci kapanmış birini görürsen bununla onu hayata döndürebilirsin. Çıkarıp burnuna sıkıyorsun. Rob, Nasıl yani ya? Öylece giremeyiz. O bu tünellerde tam 5 yıl yaşamış. Giriş insanların girmesini ve sen sırasında çöplerin içeri dolması engellemek için metal çubuklarla kapatılmış. Tünellerde bugüne kadar başına gelen en kötü şey neydi? Birkaç yıl önceki sel felaketi. İki arkadaşımı kaybettim. Tünelde boğuldular. Las Vegas'ın zemini son derece sert olduğundan yağmur suyu normalde olduğu gibi toprağa sızamıyor. Sokaklarda su baskınlarını önlemek için suyu şehrin altına yönlendiren bu tüneller inşa edildi. <laughs> yağmur Orada yağmur da insanlar da var. Doğrudan ölüyor, bu tünellere akıyor. Şehirde hava güneşli olsa fuck? bile 25 kilometre uzaktaki dağlarda Kaşsın oluşan bir fırtına birkaç dakika A, bak, dakika... Bak. Bak hava güneşli olsa o şey kardeşim. 200 metre uzaklıkta. Işte, açıp açıp gösterelim bu şu dana kuruşan bir fırtına. Birkaç dakika bir şey içinde de beklenmedik şekilde bu tünellerin dolup taşmasına neden oluyor. Her ani sel felaketinde bu devasa yeraltı şehrindeki insanlar boğularak hayatını kaybediyor. Her yer çöp içinde. İlk olarak Nate ile karşılaştık. Tünele girmememiz için bizi uyardı. Tünelin derin kısımlarından uzak duruyorum. Neden? bilinmezlik yüzünden. Aşağıda neler olduğunu kestiremiyorum. Tüneller giderek alçalıp daralıyor. En son emekleyerek ilerleyebiliyorsun. Bildiğim kadarıyla bu tüneller yedi kat derine iniyor. Herkes orada olabilir. Kaçırılabilirsin, öldürülebilirsin. Hatta rehin tutulabilir ya da diri diri yakılabilirsin. Toby içerideki tehlikelerin bir kısmıyla yüzleşmiş. Karanlığın içindeyim. Anlıyor musun? Kap Kapkaranlık. Tünellerde şu ana dek başınıza gelen en kötü olay neydi? Bir keresinde saldırıya uğradım. Üç kişiydiler. Adamlardan biri elinde kocaman bir palayla benim bölgeme girdi. Grubun lideriydi. Neyse ki bir sepet buldum. Ve içine birkaç çubuk saplayarak küçük bir molotof kokteyli yaptım. Beni kurtaran tek şey bu oldu. Oha. Adam, Kimse atıyor, var mı? Aşağıdan. Şu an başkasının bölgesine giriyoruz. Kimse yok mu? El feneri olan verebilir mi? Aha. Çocuk bu mı? Her şey yolunda mı? Muhtemelen bir maddenin etkisi Tabii. altında olan yerdeki kadın nalokson istedi. Eğer yolu biliyorsan hiç yüzeye çıkmadan sadece yeraltı tünellerini kullanarak şehrin bir ucundan diğerine kadar ilerleyebilirsin. Tünel sistemini gerçekten iyi tanıyan biri için bu mümkün. Hepsi birbirine bağlı. Birer geçit gibi. Genel olarak öyle. Bu labirent ilk bakışta bir ev gibi görünmeyebilir. Ancak birinin alanına habersizce adım atarsak başımıza büyük iş alabiliriz. Tünel sakinlerinin çoğunun bir silahı var ve kullanmaya çekinmiyor. Araba seslerini duyabiliyorum. Duyuluyor. İnanılmaz. Oh Şu anda şehrin tam ortasındayız. Yer altında yaşayan insanların üzerinden arabalarıyla geçiyorlar. Güneşinin girdiği nadir noktalardan birindeyiz. İşte Şehir, onların bir parçası olmadıkları, yalnızca yer altından izleyebildikleri bir hayat, adeta her şeyi gizleyen bir illüzyon. Sadece birkaç adım sonra meşhur Caesars Palace otelini gördük. Yukarıda kumarhaneler yılda 15 milyon dolar kazanıyorken, aşağıda insanlar adeta şehrin ölüm tuzaklarında yaşıyor. Oteller 25 milyon, milyon dolar. filtreleme sistemlerindeki atık suyu boşaltıyor. Bu yüzden ee? uzun zamandır yağmur yağmamış olsa bile her yer ıslak. <laughs> Gerçekten. Nasıl yani lan? Gerçekten kötü. tutuyorlar Bazı yani. tünellerde şehirdeki drenaj o sisteminden su akıyor. Ve bu suyu duş almak için kullananlar oluyor. o Bu sistem şey sistem mi? Ee, yanlış mı? Drenaj dediği ne? Lağım işte. Oğlum o kadar Amerika'ya gittim görüp boka mı gireyim? Böyle bir şey olsa ben zevkine gider bakardım yani şuraya da. Boklu su mu? Lağım lağım. Lau o ne lan. Lau lau kanalizasyon. Bokul aktığı, sidi aktığı yer işte abi. Niye beyaz akıyor. Beyaz mı işiyor? Ha, sisteminden su. De <laughs> su <akıyor. gülüyor> bu suyu duş almak için <laughs> kullananlar oluyor. Burada birçok tünel var. Rehbersiz buraya asla gelemezdik. Yanlış bu kamera neymiş de? Ha ışık. Kaybolur. Birisi buraya huzur içinde yat yazan bir not ve haç bırakmış. Görünüşe göre tam bu noktada bir hayatını kaybetmiş. Bir sürü bisiklet var. Bisiklet toplayıp satıyor olabilirler. Burada bisiklet sahibi olmak, araba sahibi olmak gibi bir şey. Eğer bisikletin yoksa sürekli ya karanlıkta ya. yürümek zorunda kalırsın ve bu tam bir kabus. Tünellerde yürümek çok zaman alıyor. Olmadı. Kesinlikle. Ben iki buçuk yıl hiç el feneri kullanmadan bu tünellerde yaşadım. El feneri olmadan tünellerde nasıl yolunu buluyordun? Elimi böyle duvara dayayıp yürüyordum. Yolun ezbere giderim. Tıpkı insanın kendi evinde olduğu gibi. ama niye ışık kullanmıyorlar ki? Tony şey. sen misin ya? Evet. Tünelde yankılanan sesler ürperticiydi. Tüylerimi diken diken eden bu nemli ve karanlık tünel... ...bazı insanların kendini en güvende hissedip yaşadığı yer. İşte burada. İlk bakışta koca bir yığın gibi gözükebilir ama Tony için her eşya verdiği Oha. mücadele için önemli. 6 yıldır bu tünellerde yaşıyorum. Eskiden burada gerçekten iyi insanlar vardı. Bir topluluk gibi hissederdik. Herkes birbirini kollardı ama şimdi kendisinden başka kimseyi umursamayan kabadayılar türedi. Şuradaki dangalak sırf kendisini ispatlamak için tüneli ateşe verdi. Yangın Tony'ye zarar vermedi. Ancak tek dostu olan kedisinin canına mal oluyordu. Kedin burnunun ucundan kuyruğunun ucuna kadar yandı. Beş gün geçti. Neyse ki hala hayatta. Şükürler olsun. Tuvalet işini burada nasıl hallediyorsunuz? Tuvalet için belirli yerlerimiz var. 20 litrelik bir kovanın içine poşet koyarak ihtiyacımızı görüyoruz. O kadar. Kendini beş yıl sonra nerede görüyorsun? <laughs> Muhtemelen tam burada. Ama dilerim olmam. Hayatımın geri kalanını tünelde geçirmeyi düşünmüyorum. Ama Artık 57 yaşındayım. Doğru mu tutuyorlar mı? kankamın Bizi burada? 10 Kaç o zaman? Elini ayağını tutuyor. Bak, ne bu marjinal bir hayatlar? Bir haftalık erzak bıraktık ve tünelin derinliklerine doğru ilerlemeye devam ettik. Burada her an her şey olabilir. Biri kafasını esip tünele girebilir ve... Arçon da böyle olabilir daha. ...eşyalarını çalabilir ya Vallahi. da sana saldırabilir ve sonra ortadan kaybolur gider. Kim ne neden bilebilir ki? Sokakta başına... <laughs> Abi Adana'da da buradan on kat fakir olan mahalleler var diyorsun. Böyle bir şey yok Adana'da. Benim anlamadım abi adamlar çok temiz değil mi ya? Tişörte falan baksana yırtık pırtık yok. Bu kirli, adam yok, oğlum şey yok. sen götünden mi biliyorsun kanka? Yok, diğeri de öyleydi. 6 yıldır. Bu adam gelmiş. bu adam dışarıda. Bu adam daha, daha önce diğeri. burada yaşamış. Kanka diğeri çok kadar temiz değildi. Sen nereden uydurdun bunu? bunu temiz değil abi. Benden temiz de buraya bak. Kıraşa bıraşa bak. Adamı yüzde tek bir sakal bile yok. Her yani kafasını esip tünele girebilir ve seni gasp edebilir. Eşyalarını çalabilir ya da sana saldırır. Sonra ortadan kaybolur gider. Kim ha, nereden neden bilebilir sen ki? Sen Sokakta başına gelmesiyle şey zor, aynı şey değil. O zaman bir belki biri görür, görür bir polis var. çağırır. Ama burası bambaşka bir dünya. İki saat sonra tekin olmayan biri çıkıp gelirse burayı cehenneme çevirebilir. Tünelin derinliklerine ilerledikçe ileride neyle karşılaşacağımıza dair fikrimiz giderek azalıyor. Bu zorlu koşullarda tünel sakinleri yemeklerini pişirmek için alüminyumdan tava yapıp el dezenfektanını ısı kaynağı olarak kullanıyor. <laughs> i̇leride yankılanan bir sesi takip ettik. Burada bir sürü fare var. Evet, bir sürüler. İleride yankılanan bir sesi takip ettik. Ben kafadan çatlak biriyim. Megas'a annemi ziyarete geldim. Sonra birine aşık oldum ve kendimizi burada bulduk. Bu insanlar aile. Ne kadar zamandır buradasınız? Yaklaşık <laughs> beş yıldır. Burada kalmayı daha ne kadar planlıyorsunuz? En azından bugün daha ilerisini pek planlamıyorum. Tünellerdeki en kötü şey nedir? Muhtemelen tesisat eksikliği. Bir de bazen karanlık zorlayabiliyor. Öylece karanlıkta oturamıyorum. Ya annesini görmeye gidiyor, birisine bir aşık bir oluyor. Buraya mı geçiyor kanka. Karanlık Hayır. ışığın yokluğu olmanın Katれる ötesinde burada adeta insanı yok. sarıp sarmalayan ve A dünyadan akil, silen bir varlık akil gibi tünel insanları hayatta kalmak için yerinde. ya çalıyor ya da çöpleri karıştırıyor. Bazı insanlar burada kablo, bakır Hayır, gibi tutaklanır. şeyleri toplayarak hazine avcılığı yapıyor. Siz de yapıyor musunuz? Ben sarhoş turistlerin arkalarında bıraktıklarını topluyorum. Louis Vuitton'a gidip bir tişörte 3000 dolar veriyorlar. Sonra bir slot makinesinde 100 dolar kazanınca heyecanla zıplıyor ve eşyalarını orada unutup kazançlarını bozdurmaya gidiyorlar. Ancak iki gün sonra o tişörte para verdiklerini hatırlıyorlar. Çünkü daha gündüz vakti kafayı bulmuş oluyorlar. Zaten buraya gelirken günde 10 bin dolar harcamayı planlayarak geliyorlar. İnsanların makinelerde binlerce dolar kaybetmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Amerika'nın olayı bu. Yozlaşma, aşırılık ve gününü gün etme. İnsanlar bu yüzden tatile buraya geliyor. Karanlıkta karşımızda Beverly belirdi. Abi size mi salladık? Ne kadar zamandır de? burada yaşıyorsunuz? Ne? Yaklaşık 8-9 yıl oldu. Yağmur yağdığında tüneller nasıl gelmiyor, oluyor? Bana. bana niye salladı ya bu piçler? İnsan bir tatile batıyor. Sana salladı karım. sana söyleyeyim. Bir disk geldi oradan. Şurada bir diz Kanka. Biz. Vegas'ta. <laughs> yani en sonki olayımızdı kumara oturmak herhalde ya. Zaten Kıbrıs'tasın anasını satayım. Kumar City bro burası. Yani. Vegas'ta çünkü zaten koç parti yapıyorduk. işte oraya gidiyorduk, şuraya gidiyorduk. İşte Kadılar Bayramı muhabbeti oydu buydu. Yurtta, vakit olmuyor zaten. O, o, kaldığın otel onun içinde. Yani çok da önemli bir şey değil orada. Zaten buradan bize yabancı gelmiyor orası. Türkiye'deki bir insan için gitse oraya. Evet oynar bütün gün kumarında orada. Çünkü adam yok yani anladın mı orada? Türkiye'de olmadığı için gider oynar yani. Korkunç. Orada bir şey Garip. Gerçekten. Ha. Yenginin tabak çalak da de bize geliyor ha. Yenginin tabak çalak oynadı size mi geliyor yayına mı gidiyor? Önemli olan olay o. Yayına gidiyor bilmiyorum bize geliyor. Yayın geliyor mu size? Yayın size geliyor mu tabak çalak? Bu arada bir şey WhatsApp'tan yazdım. Gelmiyor bir şey tamam. Bize gelsin boşar. Tamam. Çok ürkütücü. İki kez yakalandım. Ve birinde gerçekten buradan sağ çıkamayacağımı düşündüm. Peki Las Vegas hakkında ne düşünüyorsunuz? İyi göstermek için yapılmış. Sanki bir duvar kağıdı gibi. O büyük kasinolar diye kaybedenler olduğu için varlar. Tünelde zaman zaman yerinizi değiştiriyor musunuz yoksa hep aynı noktada mısınız? Kesinlikle arada değiştiririm. Tünellerde sizi en çok zorlayan şey nedir? Yıllarca biriktirdiği hayal kırıklığını tek bir kelimeyi sığdırdı. Ah, i̇nsanlar bu kadar derinlere ilerlemiş olmamıza rağmen kötü hala oğlum. her yer eşya dolu. Bazıları alışveriş arabalarıyla, bazıları da sel sularıyla getirilmiş. 20 dakika... Kameram soluk gibi mi? Kameram soluk gibi. Abi bir şey diyeceğim. Kamerada sis var gibi sanki ama yine de yap sen bilirsin. Var mı sis? Sanki sis var gibi abi. <laughs> bir dakika. Ben sis kapattım. Nasıl oldu bu sis? Abi sis geldi. Bak benim yayına bak yayın ekranına bak normalde böyleydi. Ben yani bu sisi kapattım böyle yaptım. Abi hiç açma onu kapatma ben beyaz oldum amk. Kanka bu sisi nasıl halledi biliyor musun? Böyle yapınca da çok karanlık olacak ama. Bir dakika bak Ama aslında kafayı... iyiyiz ya sanki biraz Böyle sis gidiyor değil mi? Evet biraz kararıyor. Yapmayın ya. Bak böyle normalde böyleydi. Ben ayar yaptım ona buna çektim. Ama siz çok kamera mı yollayayım mı? Abi bende tane Logitech var bu arada. Bende de C920 Pro daha iyi. <laughs> ya chat beni şimdi bununla bir delendirdi bak. Yani bu gamadır ya. Siz gamadır. Böyle yapayım kendime. Şöyle yapayım mı? Abi böyle yap, böyle şey yapalım. Aa, pardon bir şey yokmuş ya. Benim ana ekranda renk ayarı vardı o izlenmiş. Böyle de karanlık olmadık mı çok kanks? Bana şu bu şu anaki dur. Eleme be. Şu akey okay var. Evet, geliyorum. Bu bu var. Okay bana bende yani hiçbir şey yok bunda. Büyüt Allah çarpsın. Siz, okay. siz gitti mi? mi? Evet, evet abi evet. siz gitti. Gayet güzel oldu bu arada şu an. İnanmayacaksan foto atayım bak. Ekrana çekip telefonda. Kapkara bir adam burada yan yapıyor. Evet abone olabiliriz. Teşekkürler. Yürüdükten sonra duvarda şekilden Tabii şekle yaptım, bir şey. insan silüetiyle karşılaştım. Ateş etmeyin. Kötü bir niyetimiz yok. Tünelde devam etmeden önce MyHeritage DNA kiti sayesinde kökenlerimi nasıl yok. keşfettiğimi paylaşmak istiyorum. Ya. Basitçe bir tükürük örneği alıp MyHeritage laboratuvarına gönderdim. Nasıl ve yani? Sonuçlarım 3 hafta içinde geldi. Türk asıllı olduğumu biliyordum. Ancak DNA sonuçlarım kökenlerimin aslında İtalya'dan Orta Asya'ya kadar uzandığını yüzdelik oranlarıyla ortaya koydu. Ayrıca hiç bekle. Arşı abi yapalım mı sana bunu? Bunu alıyorsun eve çağırıyorsun. Yok tükürük istiyorum. Basitçe evet. bir tükürük örneği alıp MyHeritage laboratuvarına gönderdim ve sonuçlarım... Bunu öğrenince ne de değişiyor? 3 hafta içinde geldim. Türk asıllı olduğumu biliyordum. Ancak DNA sonuçlarım kökenleri... E, Yunan çıktı oğlum adam. Aslında İtalya'dan Orta Asya'ya kadar uzandı. Oğlum Yunan desene Yunansın işte Çok kankası. Iş abi bak. 1.9'da Kürtlük var abi haberin olsun. Pers ve Kürtlük var ama %47 Yunan var. Evet. Yani yüzdelik oranlarıyla. Akrabalarımı nasıl buluyorum abi de ben de anlamadım boyunca. ki. Ayrıca hiç beklemediğim bir şekilde MyHeritage'da 1600'ün üzerinde DNA akrabamı keşfettim. Hatta içli... Nasıl yani? Ya yani bu bir half bir... Ne? İçlerinden biriyle DNA'mızın %7.1'i aynı, varlığını bilmediğim kuzenlerimin olduğunu gördüm. Eşleştiğim DNA akrabalarıma ulaşıp onları daha iyi tanıma şansım var. MyHeritage'in artık iki yeni özelliği var. İlki, kökenlerinizi 10.000 yıl öncesine kadar takip etmenizi sağlayan Ancient Origins özelliği. Eminim Bu eminim sayede eminim atalarımın eminim Demir ya. çağının en güçlü krallıklarından biri Urartularla bağlantılı olduğunu ve Tunç çağında da Anadolu ve Kafkasya'da yaşadıklarını keşfettim. Bu bilgileri size hiçbir aile hikayesi söyleyemezken DNA'nı söyleyebilir. İkinci özellik ise DNA traits. Bu sayede genetiğinizin acı eşiğinden risk alma eğilimine, stres seviyesinden yaratıcılığa kadar pek çok şeyi nasıl etkilediğini görebiliyorsunuz. MyHeritage ile sizde gerçek kökenleri... Bu satılıyor mu? Ben alın bunu dedim. ...nizi ve binlerce 5 dolar, euro ya da sterline keşfedebilirsiniz. Karan... Bunu bana bir tane sipariş etsenize. ...görmek için tünele... Vallahi bana bunu bir sipariş edin Kerim. Geridir. Bunu yapalım. Teşekkürler Kerim. Şu çöplere bak. Oğlum yayında yaparız işte ya. Sena nasıl gidiyor? Ay. Önce ona ersak verdik. Sonrasında bizi çadırına davet etti. Uyuduğu yer burası. Kıyafetlerini buraya koymuş. Bu da hem yemek yediği hem de çalıştığı masa. Altı yıl önce Vegas'a geldim. 2018'de annemi ve babamı kaybettim. İki yıldır buradayım. Belki daha bile fazladır. Yiyeceği ve suyu nereden buluyorsun? <laughs> Hemen köşedeki yangının üstüne Teşekkür ediyorum kralım. Mecbursam, gerçekten başka çarem kalmadıysa yiyecek de çalıyorum. Peki tünelde nasıl güvenliği sağlıyorsun? Devamlı arkamı kolluyorum. Alnında bir iz görüyorum. Ne oldu oraya? Kafama kalasla vurdular. Alnıma 11 dikiş atıldı. Burada mı? Evet. Uh, yeah. Peki neden? Bisiklet yüzünden. Burada yaşayanlar için bisiklet çok önemli bir şey. Hepimizin ihtiyacı oluyor. Burada hiçbirinin hayatını kaybettiği bir ana şahit oldun mu? Ne yazık ki evet. Bir keresinde biri tüneli indi. Ardından iki el silah sesi duydum. Önümdeki adamı sırtından ve boynundan vurmuştu. Vurulan kişi beyaz bir tişörtte karşımda duruyorken bir anda tişörtü kırmızıya dönmeye başladı. Ateş eden kişi de abisiydi. Tünellerde yani karanlıkta yaşamanın psikolojik yükü ağır olmalı. İnsanlar burada dönüyor dışarıda hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var. Gerçekten mi? Evet, ben daha önce böyle bir şey görmedim. Geceleri çadırımın dışında birilerinin yürüdüğünü duyuyorum. Çoğu zaman dışarı çıkıp kontrol ediyorum ama kimse olmuyor. Burada karşına kimin çıkacağını asla bilemezsin. Bu karanlıklarda çoğu kimliklerini kaybediyor ve bir daha asla bulamıyor. Kimlikleri olmadığı için bir işe başvuramıyor, bir ev kiralayamıyor veya sosyal hizmetlere erişemiyorlar. Çünkü resmi olarak sisteme göre bir varlıkları yok. Tek sorun bu değil. Bugün hepsine kimliklerini versem yarın yine burada olurlar. Birçok başka etken var buradan çıkmalarını engelleyen. Travmalar, psikolojik problemler bunların hepsini beraber ele alıp çözmek gerekiyor. Yaklaşık 2-3 yıl sokakta yaşadım. Bir gece yolda yürürken tanıdığım 3 kişiyi kılıçla dövüşürken gördüm. Çın çın sesler geliyordu, yerler kan olmuştu. Fakat tuhaf olan bunun benim için hiç şaşırtıcı olmamasıydı. Burada başına gelen de bu. Travmatize olup zamanla her şeye duyarsızlaşıyorsun. Phil eskiden havuzlu bir evde yaşıyor. Ancak emekli olduktan sonra hayat yavaşça onu yer altına çekti. Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada çalışmaz. İnanılmaz. Bu da insanları burada yaşamak için cezbediyor. Ne zamandan beri bu tünellerdesiniz? 8-10 yıldır. Burada başına gelmiş en kötü olay nedir? Burada yaşanan sellerden birine yakalanmak. Çünkü suyun yüksekliği yaklaşık 10 dakika içinde 2,5 metreye kadar çıkıyor. Su geldiğini ya. haber veren bir uyarı evet. sistemimiz yok. Sadece suyun sesini duyabiliyoruz. Kaç yıldır bu yaşıyor? Eskiden tünellerde akıntı daima galip gelir yazan tabelalar olurdu ki bu çok doğru. Burada bir sürü insan feci şekilde can verdi. Diğer en zor şey yıllar boyunca topladığın eşyaları bir anda kaybetmek. Bu röportajdan sadece birkaç hafta sonra Phil hayatını kaybetti. Tünelde ilerlerken, tavanda oluşmuş küçük mineral sarkıtları dikkatimizi çekiyor. Tavandan su sızıyor demek. Zamanla sudaki kalsiyum burada birikmiş. Yağmurun tekrar tekrar bu tünellere ulaştığını bu izlerden anlayabiliyoruz. Sel kim bilir kaç kez evlerini yıktı ve hayatlarına mal oldu. Yolumuza devam ediyoruz. Tam bu noktada bir anıt var. Birisi hayatını kaybetmiş. Kalp yapılmış. Güller bırakılmış. Sel bastığında insanların kaçmak için 15 dakikaları oluyor. Tabii önce akıntı ya da oluşan enkaz onları içeride hapsetmezse. Bu tünel su birikintileriyle dolu ve içeride devamlı bir esinti var. Olamaz. Yine suya giriyoruz. Zemin, lağım suyu, çöp ve insan atıklarının karışımıyla kaplı. Ve şimdi hepsi ayakkabımdan içeri sızıyor. Nereye baksam çöp ve ölü hayvan görüyorum. Öyle. Ölü bir fare. Bu kumarhaneden mi gelmiş? Evet. Aman tanrım. Ayaklarımız sıra sıklan Çekimi bu şartlarda yapıyoruz. Robin 10 yıldan uzun süredir oluyor. O arkadaşını bulmak için sonu yokmuş silinlen. gibi olan bu tünelde durmaksızın yürüyoruz. Kimse var mı? Küf tutmuş gri duvarlar bir anda renklenmeye başladı. Ve sonra kendimizi adeta yer altındaki bir sanat stüdyosunun içinde bulduk. Burada biri kendi sanat galerisini kurmuş. Ne yazık ki o yağmur yağdığında geriye hiçbiri kalmayacak. Vay. Alın bunu PUBG PDP setine gelsin. Eşyaları biriktirerek döşemiş. Alın kardeşim. Bebek arabası, çantalar, oyuncaklar gibi rastgele eşyalar var. Ama her şey şaşırtıcı derecede düzenli. Adım Jay. Yer altındaki sel tünellerinde yaşıyor. Yaklaşık 8-9 yıldır buradayım. Las Vegas'a taşındığım gün bütün valizlerim çalındı. Fası baya garip dahil. değil mi? Ya? Her şey gitti. Cebimdeki 27 dolardan başka hiçbir şey yoktu. Aslında hiçbir yer tam anlamıyla güvenli değil. Burada da diğer evsizler ya da polis tarafından soyulabiliyorsun. Burası Jay için her günün başladığı ve bittiği yer. Polis bu tünellere gelirse ne olur? Hapse gireriz. Ne? Mülke izinsiz girmekten. Burası kimin mülkü? Devletin mülkü çünkü burası sel bölgesi. Herhangi bir bahaneyle bizi hapse atıyorlar. Onlar istenmeyenler. Devlet Mücağazan bu bireyleri kamu içeri. alanlarından men ederken insanlar onları potansiyel suçlu olarak görüyor. C ise insanların ön yargılarıyla yaşamaktan yorulmuş. Hayatta kalmak için zamanla çözümler geliştirmiş. Burada yok doğru teşekkür ederim. su Bu için. su var ama ne kirli, bro. genelde insanlar çöpe ne atarsa onu yiyor. Burada gördüğün her şeyi çöpte buldum. Burada nasıl duş alıyorsunuz? 20 litrelik bir kova suyla Neyse, işimi görüyorum. Sakıncası yoksa gözüne ne olduğunu anlatır mısın? Tabancayla ateş edildi. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu tünellerde başına gelmiş en kötü olay nedir? Doğaüstü varlıkların olması. Devamlı beni takip ediyorlar. Kötü ruhlar görüyorum. Eşyaları hareket ettiriyorlar. Bazen yok ediyorlar. Mesela yatağımda uzanırken yatağa hareket ettiriyorlar. Başkalarının sesini taklit edip tünelin dışından Deprem bana oluyor, sesleniyorlar. Dergide. İnanmazsan arkaya git. 15 dakika boyunca el feneri olmadan dur. Tam olarak ne gördün? Boyu yaklaşık 2 metre. Kolları ve bacakları yok. Adeta süzülerek hareket ediyor. Sivri burun. Ortam tamamen karanlıksa onu çok net görebiliyorsun. Siyahtan bile daha siyah. Sıcaklığı düşüren de o. Peki gelecekle ilgili planların ne? 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Mezarda. Bilmiyorum. Evsizlik çok ani. Çoğu insan için iki ay işsiz kalmaya bakar. Her tünelin kendine has bir kimliği var. İçinde eşeyine göre şekilleniyor. Burada çok fazla iğne var. Uyuşturucu da vardır. Of, oh, iğrenç. Ya <laughs> Truhi. Biraz da kenara yürütsene. Burada hayat nasıl? Evet, adamlar orada. Bu hayat değil. <laughs> hayat riskisi şu iğrenç bir ayağa gidiyor. Çok temiz, temiz ya. abi ya. Kısa Bayağı, Bayağı temiz, temiz ya. Mevcut durumun hakkında ya, ne düşünüyorlar? temiz ya. Sormuyorlar. Bu tünellerde yaşamadan... Baba eliniz ayağınız tutuyor. Kanka siktirin gidin çalışın ya kanka. Burada değil. Kendi hangi ülkesini kabul ediyorsa git orada çalış ya. Burada yaşamaktan Yemin ediyorum daha iyidir. daha Hapise gitsen hapiste daha kaliteli kalırsın be. Önce ne yapıyordun? Buraya düşmeden önce gelin. bir aile babasıydım. İki oğlum, bir kızım var. Hala dışarıda yaşıyorlar. Oğlum geçen ay 17 yaşına girdi. Onları en evet. son ne zaman gördün? 10 yıl önce. Bu tünellerde gördüğüm en kötü olay neydi? Tam şu an olduğumuz yani yerde doğru. dün gece biri can verdi. Geçen gece mi? Dün Aslında. gece. Peki nasıl oldu? Aşırı Peki, dozlandı. Tekrar Hayat çok değerli. Ve kısa. Amerika'da neredeyse 10 kişiden 7'si maaştan maaşa yaşayıp ay sonunu zor geçiriyor. Birçoğu için beklenmedik tek bir olay maddi dengelerini kaybetmeleriyle sonuçlandı. Döndürme. Ben hatta giremem buraya. Zor İnanılmaz. Zor. Bu ne lan? Ha, çıkış. Az önce tünellerdeydik. Meşhur Caesar's Palace Oteli'ni o tarafta görüyorsunuz. Lan? Bu bir drama. Eğer bu tünellerin içindeki insanlara umut olmak isterseniz, China Light Vakfına bağışta bulunabilirsiniz. Bu tarz belgesellerin devamı için YouTube kanalımıza şimdi abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sponsor oldukları için Mahir e teşekkürler. Açıklamadaki linke tıklayarak ya da QR kodunu okutarak DNA kiti Hırla ücretsiz. Alalım, karbüle, ben ben 30 gün ücretsiz kitle. deneme içeren tam DNA paketine Harimler ulaşabilir arabada. ve ruhi 25 kodunu kullanarak sadece 25 dolar Euro ya da sterline satın alabilirsiniz. DNA kitleri uluslararası gönderime açık ancak Türkiye, Brezilya ve Fransa hariç. Yine de herkes Mahir e kayıt olup ücretsiz Bundan deneme başlatarak aile ağacını oluşturabilir ve aile geçmişi arada. hakkında pek çok şey keşfedebilir. Uzak Sıradaki kısmı, belgeselde kısmı görüşmek gideceğim. üzere. Ben Ruhi Çenet. Nereye gidiyorsun kankasını öyle gidiyor. yani. <laughs> Buradan sonra Mr. Beast ya. Çok eksantrik bir hayat yaşamışlar ya. Neymiş anasını satayım o.